Herkese merhaba arkadaşlar.
Delegate.
Yepyeni yine çok güzel bir bölümle karşınızdayım arkadaşlar.
Listen to Lester. Pay attention to the information he gives you, and we'll all make a buck.
Bu bölüm çok güzel olsun. Bir dahaki bölüm daha da güzel olacak.
Things go bad, you know the drill.
Bir dahaki bölüm daha iyi şeyler yapacağız. Sadece sizin abone olmanız gerekiyor arkadaşlar.
It wasn't organized. We don't know each other.
elli aboneden sonra e, yayınlarımız başlayacaktır.
We got caught up in a robbery and acted in self-defense. It's not gonna be an issue because everything's gonna go just fine.
Destek olursanız çok güzel olacak arkadaşlar. E, E-futbol'da oynayacağız, P E S'de oynayacağız, her şeyde oynayacağız.
The um, the uh, alarm system is easy now. If I didn't need to be running things, I could have it offline.
Sadece sizin abone olmanız gerekiyor. Bunu biliyorsunuz. Evet, şimdi görev kutsaldır arkadaşlar.
Frank, you're with me. Paige, you're in the truck with the bikes.
Görevimizin başına geçelim. Frank sen benimlesin. Page bilmem ne, sen ne oluyor?
Gus, Eddie, you're in the van, all right?
En çirkin araba.
See you on Little Portola, people.
He, bizim araba güzel.
Initials only from here on out.
Mücevher mağazasına git. Ben niye gidiyorum ya? Bütün görevler bizden sorulur.
All right, you got it down?
Şimdi bir kilometre yol varmış arkadaşlar.
Got it.
Hemen direkt oraya gideceğim.
Because you use too much gas?
Yanlış yola girmeyelim.
Listen,
Oğlum Franklin.
You don't need to tell me that shit again.
I got faith in you, F, but you're unproven.
Franklin, Michael abone olsunlar mı bize?
Unproven?
Olsunlar.
For real. So I didn't prove myself when I jumped off the back of that yacht on the highway, huh?
Tamam olsunlar diyor. Arkadaşlar bak onlar da istiyor. Siz hemen abone olun. Bence hiç zaman kaybetmeyin.
Yeah, but these guys don't know you.
Hemen Franklin'le Michael'ı dinleyin.
They see some gangbanger with a happy trigger finger.
Siz seviyorsunuz onları.
They got money and their freedom on the line.
Onlar için abone olup bildirimleri açabilirsiniz.
I
Tamam, hallediyorum hemen abi.
Biraz sürttük arabayı ama Michael kusura bakma oğlum.
Good. I got enough shit to worry about.
Michael diyor Franklin var yanında, ondan dolayı
What you got to worry about?
I don't know.
heyecanlanıyorum, çarpıyorum.
I ain't done any real work in years, you know, so I'm giving half the take to guys.
Normalde ben güzel kullanırım diyor. Tamam olur. Akıllı olun lan.
Ölme.
We went over this.
Geldik geldik arkadaşlar, geldik.
I'm cool.
O boyu ortada.
Şu araba baksana, sessiz hem hem sessiz hem hızlı arkadaşlar. Ah mı?
All right, when the gas is in the ventilation
Buna bir
Havalandırma sistemine girdiği vakit bize haber ver.
system, give us the word.
For sure, man.
Tamam. Hemen gidiyorum.
I got it.
Gaz havalandırmanın içine girdiği an bize haber ver. Çatıya çıkalım o zaman.
Hey, there ain't no one around.
İlaçlayıcı geldi diyor. Bak Stars. Ben... Manyak. Yolu karşıladı, tekrar iniyordu.
bak diğer yerde
Hey, shoot.
doğaya bak be.
Nereden gidiyorduk lan? Ha buradan. Geliyorum. Franklin e, bütün görevi yapar arkadaşlar. Sıkıntı yok. Franklin çok başarılı. Michael da başarılı biliyorsunuz. Bir de olaya Trevor katılacak daha. Trevor çok çılgın arkadaşlar.
Almost there.
Trevor'lı görevli olmanız gerekiyor. Bizimle olabilmeniz için
Just gotta get where I can throw this.
Sırgın görme yok.
sadece... Evet, çılgın görevler yapıyor.
Çok sırgın.
Hadi lan çılgınlar.
Adam sırgın.
Vallahi görüyorsunuz arkadaşlar, Franklin de çılgınlar gibi atlıyor.
Sen.
Sit tight. Hey, one second.
Sen tam
Just, I wasn't thinking it was.
Ve e, hava gidiyor arkadaşlar.
Think about it like this. I always say that
Hepsini bayıltacağım.
I told him to fix that goddamn A C.
Bayılın lan.
What's going on?
bu adam bir böyle.
Evet arkadaşlar bayıldılar.
Let's go.
Ve biz de geliyoruz. Sadece ilaçlama ekibi.
Come on!
Michael seksin.
I got this cabinet here.
Michael aynı şeye verecektik. Neydi o karşının adı? Ha, Peter Smith. Çok
Peter.
Let's go! Let's go!
Hayır lan, yine dönmedi. Hadi lan. Oğlum.
See how much we can get! We're almost out of here!
Okay, come on. Grab it and move. Let's go.
Heh, topladık.
It's time.
Bırak.
Move it.
Make it right.
İlerle. Tamam oğlum. Siktir. Çıkın.
You forget a thousand things every day, pal.
Çık.
Pezevenk.
Make sure this is one of them. I'll see you at the river.
Hı.
Go. It's go time.
Trevor nerede?
Gidiyoruz arkadaşlar. Büyük bir kaçamak var. Polislerden falan hepsinden kaçacağız. Çok çabuk polisler geliyormuş buraya.
Baba dört yüzlüsün var.
Ekipten kopmamamız gerekiyor.
Baba dört yüzlüsün var.
Ay şerefsiz az kalsın görevi mahvediyordu.
Baba dört yüzlüsün var.
Yalan.
Trevor'a bak.
Dört yıldız da neymiş lan? Manyak mı bunlar? Her şey saldırıyor bize şu an arkadaşlar. Oğlum hadi lan, nereden gidiyorsun?
Trevor da yok. Trevor da çok manyak ha.
Vallahi şuna baksana.
Headlights on now.
Oo!
Oy.
Yandım baba ya.
Durun arkadaşlar, yavaş lütfen lütfen. Ben yaşlıyım. Yaşlıyım. Yaşlıyım ben. Ekip çok manyak gidiyor ya.
Sen bu ne baba? Daha hiçbir görmemişsin.
Ha yetiştim.
Peki.
Biraz zor oldu ama yetiştik.
Trevor'un ayağına bak. En topluyor kendisi. Önde Trevor'un ayağı var.
Ha geldim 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 geldim.
Trevor en önde.
Kimliğin açığa mı çıktı?
Trevor da en önde değil.
Ne alaka ya? Kimliğim niye açığa çıkıyor?
Nasıl çıkabilir?
Evet. Hiç böyle bir şey başıma gelmemişti arkadaşlar. Kimliğin açığa çıktı ne demek ya? Allah Allah. Eymen ben buna inanamıyorum.
Daha onun da siz de dört yedisiniz.
Evet.
Baba sesler geliyor. Hadi ses çıkarsın be.
Bike team, the plan hasn't worked. Cops are waiting for you in the L S River.
Daha çok tutturdum.
We're here, but be ready.
Sürttürdük de ben anlamadım. Bunlar ne biçim gidiyor? Ben onlar gibi gidemiyorum ya.
Shit! They all over.
Geldik herhalde. Evet. Heh geçtim.
Hang in there, boys.
Şimdi.
I got this covered.
Çık lan.
Keep going.
Seni uğursuz.
I'll get to work on the cops with these bull bottles.
Geldim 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 geldim. Bir, bir dokun. Bir sağ. Hadi. Bir sol. Bir sağ. Hepsi knockout.
O, onların motoruna
Bir tane pezevenk buradan gelecek. Çık lan.
I can shoot if I have to. Tell me if I'm needed.
terbiyesiz.
Saygısız. Üçkağıtçı.
Dört yüz bir, iki yüz.
Dört yıldız, evet. Şimdi kurtulmamız lazım onlardan da. Ve sen de yallah.
Böyle
Evet gençler, geliyorum.
Maya da çok hızlı gidiyor ya.
No cops in the area. I think we've got a chance.
Hadi çılgınlar.
All right, we're clear of the cops for right now.
Bir şey odaya motoruna bak.
Let's stop at the end of the river and we'll get the bikes into the truck.
Evet.
Abi sonra
Hadi çılgınlar hemen binin. Binin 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 binin.
Waiting on you, kid.
Oh.
Sırtını pindi.
Çılgınlar biniyor.
Lester's around the corner at the lockup.
Hmm.
Sonrası deneyim kadar her iş tamamlanır, yetenekleri artacaktır. Tamam, artsın.
Oh, fuck, man. I thought I was gonna be stuck to that bike.
Evet men.
Yeah, I thought you were gonna be stuck under a cop car.
Biz görev adamıyız arkadaşlar.
There gotta be more dudes waiting around that way.
Görevler bizden korksun ya.
We did not just get away with that shit, did we?
You know what? I think we did.
Güzel bir pay aldık herhalde.
Oh, man.
Bilmiyorum. Çık lan önümden.
Ha ha!
Uğursuz.
Woo! Ha ha! Woo!
All in a day's work, homies.
Geldik gibi.
Oh, one step closer to retirement.
It was a good takedown. Here's to the first of many.
Oo, kim lan bu?
Come on, nothing to see here.
Call your gym guy, Lester, baby, because we got
Tipe bak.
Dipsiz.
merchandise.
Lester manyağı arkadaşlar o. <laughs> Hiç mi iş yapmıyor, kapıda bekliyor bizi ya.
Nasıl nerede?
All right, people. We need to split up.
Ekibe bak be.
They're gonna be looking for a crew.
I'll wire your cut when the rocks have been sold.
Sağlam ekip.
That shit was crazy, dog. So what now?
We get out of here. Keep our heads down.
Sus lan Lester.
You did good, kid. What'd I tell you, Lester, huh?
Ekip çok güçlü.
Mm-hmm. All right, look, everybody take off.
Özel gibi
Hey,
Evet, dağılabilirsiniz.
yaşıyor adamlara.
listen, Lester and I got some things we gotta clean up.
Dağılabilirsiniz.
I want you to stop by the house a little later on.
Yaşıyor adamlara.
We'll celebrate, all right?
Kutlama yapacağız, tamam mı? Tamam dedi. Franklin'e gönderdi ve Lester maçın adamı, bu hikayenin adamları Michael ikisi beraber.
Huh? We're back in action.
Marka da çok güçlü. Çok güçlü ya. Marka ölümsüz. Ölüm. Ölümsüz.
Evet, soygun başarılı. Mücevher mağazası soygunu tamam. Başarılı. Bu görevi de atlattık. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere o zaman arkadaşlar.
E baba.
Kendinize iyi bakınız. Hepiniz seviliyorsunuz canlar.
Bye.